Buradaki futbolun güzellik, mutluluk dolu bir yolda birlikte yürümelerini dileyelim. Güzel bir ömürleri, güzel bir birliktelikleri olsun. Bu çiftimize mutluluklar diliyoruz. Bein Sports ailesi olarak her zaman burada oldukları kadar. Tan Mauro Icardi. on dokuz Eylül Gaziler Günü kutlu olsun diyerek çıkıyor takımlar. Tüm şehitlerimizi her zaman anarken gazilerimize minnetlerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Bizim için, vatanımız için hayatlarını feda edenler, canlarını düdüğünü çaldı Rams Park'ta. Maça Tümosan Konyaspor baş. Şimdi Yunus'la geliyor Galatasaray. Uzaktan şut dışarıya. Şimdi yerden Icardi tek top gönderdi ceza sahasına Deniz. Barış Alper. Icardi'ye doğru gönderdi. Evtovic indirdi. İlkay geldi. Müdahale geliyor. Torreira baskı. Kazandı topu. Sané'ye bıraktı daha öncesinde. Uğurcan. Paslaşmalar devam etti. Tümosan Melih İbrahimoğlu. Solda Guilherme kaptanı top istedi. Sané kesti. Muleka. Guilherme ceza sahasının dışına gönderdi. Şimdi Bardi savunmadan sekti. Yunus Akgün. Yunus yerden Icardi'yi düşündü. Levtovic'ten uzun bir top. Singo bıraktı. İçeride Muleka rakibini aldı önüne. Rakibini aldı önüne. Muleka Şalay'dan sekti Uğurcan. Bardi ceza sahasına gönderdi Uğurcan. İlkay kanata Jakobs'a. Jakobs ceza sahasına gönderdi Icardi. Sané rakibiyle mücadele. Bir pas Anzuana'ya. Yohan Anzuana orta yaptı Alassane Dao. Ceza sahasına girdi. Alassane Dao Şalay önünde. Destek geldi Guilherme'den. Şalay bırakma. Abdülkerim'den pas. Sané'ye gelmeden Guilherme kafayı vurdu. Biraz görmekte güçlük yaşıyor ama keyfi yerinde görünüyor. Şimdi Torreira. Şimdi yerden İlkay. Aradan Icardi'ye. Mauro Icardi. Sané. Sané'den pas Yunus. Yakın savunma var. Ingo'da hücumda. Kanada gönderdi Şalay. Şalay yaptı orta. Oynayabiliyor bildiğiniz gibi. Kez isabetli bir pas geldi. Ceza sahasında. Şimdi orta. Umut yükseldi. Boşta kaldı. Guilherme vurdu. Karambol Muleka kare önünde dışarıya. Jackson Muleka. yirmi ikinci dakika. Net bir Galatasaray. Barış Alper kendi gidiyor. Barış vuruyor Deniz. Dönen top. Yunus çalım attı. Şut gol!
Gol! Yunus attı. Yunus Akgün. Galatasaray Rams Park'ta öne geçiyor. yirmi üçüncü dakika. Barış Alper müthiş getirdi. Deniz çıkardı çeldi. Yunus bitirdi. Yunus Akgün. Bardi. Muleka. Jackson beşinci dakika Rams Park'ta. Bardi kaleye doğru gönderdi Uğurcan. İlkay. Barış Alper'e doğru yolladı. Barış Alper. Uğurcan'la mücadelesi. Serbest vuruşu Galatasaray kullanacak. Yunus topu aldı. Yunus. Sane. Aldı soluna. Leroy Sané. Yunus'un attığı golle. Yunus ceza sahasına gönderdi Icardi'ye. Icardi anaya pas. Yuan Anzuan'a. Alassane Ndao yanında. Barış Alper bırakmadı. Barış Alper faul kararı. Enis Bardi. Bardi ceza sahasına Adil kafa. Atak devam ediyor. İşaret geldi Enis Bardi. Enis Bardi. İçeri gönderdi Dao'ya, Alassane Ndao. Barış Alper Yılmaz. Icardi yanında Barış Alper. Barış Alper gitti. Yerden gö. Yunus çok şık bir hareketle Muleka'dan kurtardı. Şalay. Şalay. Sane. Aradan Icardi'ye. Şalay geldi. Şalay. Deniz dönen top savunma. Roy Sane. Icardi bekledi. Şalay hemen geldi. Jakobs. Barış Alper Yılmaz. Uğurcan Kar. Şimdi Sané'ye pas. Sane. Şık dokunuş. Barış Alper. Yohan Anzuana Sane mücadelesi bir önceki pozisyonda yaptı. Şalay karşıladı. Muleka ceza sahasında. Muleka Singo. Alassane da orta yaptı. Umut Nayır kaleye doğru gönderdi. Umut Nayır. Şalay. Barış Alper. Şimdi aradan iyi pas geldi. Icardi'ye doğru Deniz Ertaş. Sane. Sane ceza sahasında. Leroy Sané. Sane ceza sahasına gönderdi. Şalay. Şalay'dan Torreira'ya. Lucas Torreira çevirdi ceza sahası topu. Torreira. İlkay Gündoğan. İlkay. Şut. Alper Yılmaz. Barış Alper ceza sahasında. Barış Alper yerden. Yunus harika bıraktı. Icardi gol! Harika bir asist. Çok güzel bir gol. Yunus Icardi ortaklığı. Galatasaray iki sıfır yaptı.
Yasin Kol düdüğü çaldı. İkinci yarıya Ram'da. Sané içeri doğru gönderdi Umut, yine Artin'in golleri. Yunus Icardi ortaklığı. Yasin Kol düdüğü çaldı. İkinci yarıya Ram'da. Sané içeri doğru gönderdi Umut, yine Artin'in golleri. Umut Nayir. Umut ceza sahasına gönderdi Muleka. Sané yanında Yunus topu aldı. Yunus gitti. Şimdi şut Deniz son anda. Direkt dibinde Deniz Ertaş. Dakika kırk sekiz. Orta geldi ceza sahasına kaf. Sané. Orta ceza. Yunus Akgün. Sané ceza sahasında. Leroy geliyor Galatasaray. Şalay. Şalay Deniz. Sekti dışarıya. Hareketlendi Muhammed Taşçı. Şimdi sekti, ceza sahası geliyor Rams Park'ta. Aradan klas pas. Uğurcan hücumda. Tunağan'a bıraktı. Muleka. Jackson Muleka. Guilherme. Diyor boş. Şimdi ona doğru. Turan süratlendi. Jakobs geldi. Bu isimlerinden biri. Maçı tribünde takip ediyor. İşaret geldi. Guilherme ceza sahasına gönderdi. Uğurcan tek yumruk. Çıktı, dokundu topa. Payı vurdu Barış Alper. Icardi düşündü ancak müdahale değişti Tümosan Konyaspor'da Guilherme. Şimdi orta ceza sahasına. Guilherme'den Umut'a doğru. Uğurcan. Sané ortada top istemişti Barış Alper'e doğru. Barış Alper Yılmaz, Anzuan'ın mücadelesi. Anzuan. Tümosan Konyaspor geliyor. Umut'a pas. Umut'un ceza sahası. Şut dışarıya. Bayrak şimdi havada. Offside. Umut beş oyuncuyla Rams Park'ta. Yunus Akgün topu aldı. Yunus yerden bıraktı Sané. Leroy Sané. Leroy Sané Şalay önünde bıraktı ona. Top hızlı Şalay. İçeri gönder. Sané. Şık hareketler Sané'den ki. Lucas Torreira! Lucas Torreira! Rams Park'ta Torreira'nın imzası. Galatasaray üç sıfır yaptı. Torreira. İlkay Kanada Jakobs'a pas. Galatasaray yükleniyor, Jakobs ortayı yaptı. Sol. Barış Alper yerden. Şalay döndü. Harika döndü oyunda. Wilfred Singo sağa geçti. Şalay solda. Singo. Kendi gitti Singo. Ceza sahasında Singo. Sané'yi bıraktı. Sara.
Oradaki çaba. Gabriel Sara ceza sahasına gönderdi. Tunan, Tunan taştı. Sakatlık var, oyun devam ediyor. Avantajı oynattı Yasin Kol. Muleka Uğurcan! Jackson Muleka çok sert. Tunahan, Yohan Anzuana içeri doğru gön. Guilherme yaptı ortayı. Uğurcan yumrukladı. Uğurcan Yazgılı. Konyaspor yüklenmeyi sürdürüyor. Anzuan'ın ortası. Guilherme köşe vuruşunu kullandı. Kafa vuruşu. Şık hareket. Enis Bardi halen kendisinde yakın savunma. Tunahan'dan pas Anzuana'ya. Anzuana gitti. Tunahan taştı. Tunahan ceza sahasına gönderdi Muleka. Bırakmak istedi. üç Galatasaray oyuncusu önünde. Tunahan klas pas. Umut ceza sahasında şut, gol! Top ağlarda gol! Umut Nayir! Konyaspor golü buldu. sekseninci dakika. Bir de mücadelesi. Singo bırakmadı. Uzak mesafe. Şut! Tunahan kontrol. Sekti top şimdi. Uzak mesafe bir şut daha. Bardi. Paslaştılar. Tunahan kaleye baktı. Tunahan içeri gö-